We only get one life like this. Like this. Let's live it up.
Clap your hands.
Like this. Let's live it up.
Clap your hands.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Nasılsın Murat?
Güzel. Seni sormalı.
İyisin.
Sen nasılsın?
Çok sağ olasın. Allah razı olsun. Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz.
Merhabalar.
Siz ne kadar abone olursanız, siz videoları ne kadar beğenirseniz, bana ne kadar destek çıkarsanız bu şekilde daha güzel videolar, daha güzel ne denir lan bunlara?
Kaliteli, modifiyeli araçlar üzerine biraz daha inşallah videolarımız olacak.
Aynen öyle. Buradan en başta söylemek istiyorum BB Garaj ailesine. Çok teşekkür ederim. Bize kapılarını açtı. Aracımızı burada sildik, temizledik. Ufak ufak klipler çektik, videolar çektik. Bize bunları açtığı için çok teşekkür ederim. BB Garaj ailesine Instagram adresini bırakacağım. Oradan takip edip ne tür arabaları yapıyorlar, nasıl kaliteli işler yapıyorlar bunları izlersiniz orada. Öncelikle bu aracın diyorum, benim değil ki oğlum, senin araban. Tanıtsana baba arabanı.
Evet, aracımız 2006 model Volkswagen Caravelle 1.9 motor. Yani bunların iki klasik tek paket Trendline olarak. Biz aracın ikinci sahibiyiz. 2007 yılından itibaren araç bizde.
Kanka 2007'den beri, 2007'den beri peki bu aracı ne yaptın?
Hem ticari, evet.
Yani kafa tahmin et.
Bu araç 2014'e kadar ne body kit vardı, ne teyip vardı, ne başka bir şey.
Standart.
Sadece kaset çalardı bu.
Anladım.
Zamanında babamıza zar zor bir CD çalar taktırmıştık. O da
O 150-100 liraya olur yani böyle.
bir hafta sürdü zaten.
Ha.
Bir haftada aracı direkt evin önüne patlattılar sağ olsunlar. Daha sonra Volkswagen'in orijinal bir CD çalarını taktırmıştık falan. Güzel başlamıştı. Tabii o zamanlar şimdi arabayı daha yeni yeni kullandığımız için hani düz yolda gitmiyorduk. Sürekli sağlı solda gidiyorduk.
Sağ sollu.
İster istemez.
Çapraz, kasis, caddede, her yerde.
Gençlik yapıyorduk yani. Gençlik. Aynen. Ama daha sonra artık baktık ki bu şekilde olmuyor. Artık bir işin ucundan tutup toparlamaya başladık.
Peki o süreçte baba nasıl izin verdi sen bu arabayı yaparken?
Ben arabayı yaptıkça <laughs>
Götünü tekini koymamış, siktir lan demedi mi?
o benden bıkmaya başladı. Arabaya ilk başta ufak bir 85'likler vardı Pioneer'ın, onlarla başladık yola. Daha sonra
Yani ilk kanka lafını kesiyorum. İlk önce yani sesle başladın sen.
ilk sesle başladık. Arkaya iki tane koyduk kolonlarımızı köşelere.
İki tane vida tutturduk onları. Sağ salim çalıyorduk. Daha sonra baktık ki bu şekilde yetmiyor. Dedik bunları o zamanlar tabii modern olan kadens vardı ilk başlarda.
Aynen.
2015'te kadens koyduk. Kendi bütçemize göre, cebimizdekine göre kadensi yerleştirdik. Gene yetmeme durumu oldu tabii. Olmadı değil.
Araç burada. Yani hepiniz görüyorsunuz ki daha da nelerini göreceksiniz. Yani araçta yok yok Angel var, Air var, ekstra tampon var. Ben lafını kesiyorum Murat.
Var var.
Yani ön kaput değişti herhalde.
Ön kaputu araç çift renk, ruhsatı çift renk olarak işlettirdik.
Değil mi? Yarıdan üstü.
Yani normalde hatta 2021 yılında, yani bu sene içerisinde kaputumuzu geçen sene geçmiştik. Farklı renk diye geçti. Herhangi bir sorun yaşamadık ama bu sene sağ olsunlar kaput çift renk diye ağır kusur direkt anında yerleştirdiler. Hemen tabii biz de boşta kalmadık. Hemen sanayiye inip Silivri'de bir 100 liralık fatura kestirip işimizi hallettik. Sağ olsun bunları çözdüler. Fazla sorun yapmadan.
Ama bir şey söyleyeyim yani bak sen arkadaşlar hani Murat böyle aracını anlatıyor ama benim Murat'la tanışma sürecim çok farklı bir süreç. Yani aramızda 4-5 yıllık bir hukuk var, bir mazi var.
4-5 yıllık bir mazimiz var.
Yani sağ olsun bugün onun aracını da çekiyoruz, o da böyle anlatıyor. Ki Murat da böyle şeylere çok müsait bir insan, hani direkt gelse arabamı çeksin göstersin vesaire.
Severim öyle şeyleri.
Seviyorsun kanka. Instagram'da zaten birçok kliplerim var araç üzerine, hani böyle geliyorlar da yolda çekiyorsun.
Evet.
Zaten sizin bir fan sayfanız var.
Ya çok Transporter Fan Club adlı bir sayfamız var. Türkiye çapında Facebook üzerinde. Ayrıca YouTube'da, Instagram'da vesaire çok çok videolarımız, resimlerimiz var. Arkadaşlarımız olarak çevremiz çok. Ayrıca yönetim ekibindenim ve 8 kişilik bir aile ekibiz. Facebook'ta 36.000 kişiye sahip üyemiz var.
36 bin maşallah.
Instagram'da 10.000'i geçik bir takipçimiz var. Hem de yurt dışından da olanlarımız var. Sağ olsunlar bizi seviyorlar.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bak bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar cidden. Hani şey gelebiliyor hani böyle 36 bin ne? Instagram'da 36 bin beğeniler var diyorsun.
Evet.
Arkadaşlar dediğim gibi bu 36 bin kişi size çok az görünebilir. Hani 36 bin ne? Beğeni, beğeni. Keşfette hani binlerce beğeni var ya.
Evet.
Ama hani şimdi kendince böyle bir hevese başlamış insanların sürekli bir insanların katılması, sürekli bir insanların beğenmesi bir insan daha çok azim ediyor. Bu hoşuna gidiyor. Ha, bunu demek istiyorum.
Ya şöyle söyleyeyim, bizim araç grubumuz 2016 kurulumlu. Daha o başlarda 3 araçla başlanıldı. Yönetimimizden Tarık vardı, Enes, bir de bir arkadaşımız daha vardı. O üçü başladı. Daha sonra dördüncü araç için bile hani fotoğraf çekme için yoldan geçen bir transportörü çağırıp aralarına koydular ki o 4 kişilik ilk fotoğrafımız o şekilde başladı.
Değil mi? Anladım.
Kendim de 16'da girdim ama şu günlere kadar geldik çok şükür.
Ama şükürler olsun, ama sana bir şey söyleyeyim bak cidden şaka maka 4-5 senedir tanıyorum. Bu arabaya air mı koymadın, jant mı değiştirmedin, kaç tane Allah bilir jant değiştirdin, ön ek, ön lip, tampon.
Evet. Yani ben ön lipi çok kırmışlığım var. Bir ayda 3 tane lipi kırdım.
Ama zaten bu araba şey hani bastığında gitmiyor kanka.
Transport. Evet.
Duruyor değil mi?
Çok bastığında gitmiyor. Hafif hafif bir şekilde.
Kalıyor yani.
Ama şöyle söyleyeyim. O verdiği ses bile insana huzur veriyor. Öyle söyleyeyim yani.
Evet. Yani bak ben de bir araba hastasıyım ama benim hastalığım çok saçma ama belki kimine göre aa çok güzel bir model diyebilirsiniz. Ben Mini Cooper hastasıyım kanka. O verdiği o keyif bilmiyorum, o haz bir kere kullandım çok hoşuma gitti. Kanka bu arabayı top top toplasan
Evet.
kafanda senelerce yaptığın işlemler fiyat tahmini
Şöyle söyleyeyim. Yine aşağı yukarı söyleyeyim. Minimum 30-35 bini var. Yani o civarlarda.
minimum 30-35.
O da hani şimdi insanlara göre şöyle saçma gelebilir. Hani bana bu arabada 30-35 binlik bir aksesuar göster diyecekler belki ama fiyattan daha çok önemli olan emektir. Biz bu şekilde öğrendik çünkü.
Tabii ki de, tabii ki de sen şimdi bu arabana bir şey yapıyorsan yanlış anlama, senin yeni oğlun oldu 3 aylık maşallah diyelim bize.
Evet. Allah razı olsun.
Allah analı babalı büyütsün. Sen ona buna ikinci çocuğun gibi bakıyorsun.
Aynen öyle. Hatta yani
Yani para önemli değil, verdiğin maneviyat önemli.
bir laf vardır. Hatta bunu kaynanam eşime söylemiştir. Kocan arabasına aşık, sen kocana aşıksın diye. Bu şekilde.
<laughs> Arka arkaya peşine koşturmaca.
<laughs> Aynen. Yani şöyle söyleyeyim. Biz bu arabayı gece yatmazdık. Bir yerini sökerdik. Yani tek uğraşmadığımız yer bu arabanın motorudur. Hani geri kalan farıdır, tamponudur, egzozlarıdır, jantlarıdır. Kendimiz hep değiştirdik.
Peki kanka bir şey söyleyeceğim. Bu araca hiç egzoz abartı bir şekilde bir şeyler koydun mu? Öttürdün mü?
Komple dış boru koydum. Sadece susturucular ve katalizörler iptal bir şekilde çift boru olarak aktif yaptım. O da zaten bir sene sürdü. Muayene dolayı geçmediği için.
Sonradan ceza yedin değil mi?
Ben bir kere ön camdan trafikten men yedim.
Ceza geldi mi?
Men yedim.
Ben direkt.
Bir haftalık men yedim. Hatta o meni de kaldırtmadım.
Kaç numara?
Bir numara hala var ama yok değil.
Peki çevirmelerde ne diyorlar? Ne yapıyorsun?
Ben 8 ay
Abi kusura bakma selamünaleyküm. Bir müsaade et yol ver diyor musun?
<laughs> Ya sağ olsunlar tanıdıklarımız oluyor.
Ne diyorsun?
Hani üstü kapalı bir şekilde tanıdıklarımız oluyor.
Eyvallah.
Sağ olsunlar yardımcı oluyorlar bize. 8 ay ben trafikte men olarak dolaştım.
Dolaştın.
Dolaştım.
Ekstradan yani demedim mi? Ulan ben dolaşıyorum da arabamı ya bu sefer bağlayıp götürürlerse o korkuya girmedim mi?
Ya yok. O konuda bir şey ya girmedim niye? Olduğu gibi park ettiğim şekilde arabamı direkt aynı şekilde basıyorum. Kaldırabilen kaldırsın diyorum yani başka bir şey değil.
Daha gitmiyor zaten.
Mesela tanıdık bir yerlere bıraktığım için sağ olsunlar direkt arıyorlar.
Vites 1 direkt eğri indir git gitmez.
Aynen. Yani kolay kolay da kaldıramazlar ya öyle Söyleyeyim. Yani kaldıran çok cins birine denk gelirsin, uğraşır. Yani ben bu pandemi sürecinde Vatan Caddesi'nde hani Beyazıt'a giderken işe gittiğim zamanlar günde 2 sefer çevriliyordum sürekli.
O da seninle uğraşır. Bu arada sen sürekli zaten bu araçla işine koşturuyorsun.
Beyazıt'ta aynen ayakkabı işi kendi işimiz.
Ayakkabı işi yapıyorsun.
Gerektiği kadar yük dağıtıyorum. Gerektiği gibi aile olarak da kullanıyoruz. Yani harcanmıyor.
Zaten içerisi de VIP değil ama yani bir konfor var.
Aynen.
Bir içeride bir lükslük var zaten.
Var var. Evet.
Peki araca annen, baban ya da işte eşin bindiğinde, bastığında ne diyor?
Hoşlarına gidiyorlar. Babam daha çok küfür ediyormuş gibi bakıyor.
Gidiyor mu? Annen, yengenin hoşuna gidiyor mu?
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ya o bir kere şöyle söyleyeyim. Biz yani birlikte olmamızda 2015'ten birlikte olmuştuk. O zamanlar başladık. Araçların bomboş bir şekildeydi. Hani o yanımda oldukça daha da çok üstüne koydum arabanın. Hani gerektiği yerde gerekli şeyleri yaptım.
O sana destek verdi değil mi? Yani kız arkadaşın, yenge şu an, eşin sana destek verdi değil mi?
Yani yap dedim.
Bunu da yap ya da işte şunu yapma bu güzel olmamış dedi mi?
Dedi dedi sağ olsun. Bunları çok söyledi. Hani VIP'nin de aslında VIP bir araç yapalım dedi kendisi.
Cidden mi?
Dedim ki hani gerek yok.
Yani yenge diyor ki ben arkada onunla oturayım sen şoförümüz ol.
Aynen. Hani bileziğimi verin dedi. O derece yok dedim. Çünkü yerini gene ben dolduracaktım onu.
Yok. Tabii ki de. Senden gidiyor zaten geri yerine dolduruyorsun.
Yani gerek yok. Aynen.
Bu aracılık gibi bir şey.
Aynen öyle.
Ama bir şey söyleyeyim yani ben bu arkadaşlar bu araca bakıyorum böyle ama hani sürekli bakıyorsun sen bu aracı caddede ya da bir otobanda giderken basık bir şekilde gittiğini gör. Ha, bu arabaya böyle bakarsın yani. Bu arabada bu var, bu arabaya ne harcanmış, şöyle yapmış.
Abi.
Trafikte durup böyle hani abi bu arabaya ne yaptın, abi bu arabayı şöyle yaptın ya da trafikten daha sonra sen böyle bir caddede böyle bir köşeye çektin bir dinleneyim dedin ya da bir suyumu çayımı içeyim derken çevirip hani yanına gelmediler mi? Abi ne yaptın, ne ettin?
Yani şöyle söyleyeyim. Dışarıdan takipçi olarak var. Hani yok değil.
Ya illa ki herkesin bir
Instagram'da mesela çok peşinde düşüyor. Oradan gören takipçiler de olsa yolda anlık olarak bir resimle çekmeleri hoşumuza gidiyor tabii bunlar. Hani güzel sevindirici şeyler. Sağ olsunlar böyle sosyal medya üzerinden bana ulaştırıyorlar kendileri de. Trafikte çok çevriliyoruz. Yani kişiler tarafından hani hem sevildiğimiz açıdan.
ilgi, peki seni dışlayan var mı burada? Küfür edip şey sen falan filan.
Yok aslında ya. Ya küfür şöyle, insanları rahatsız edersen hani herkes küfür ediyor yani bu normal bir şey.
Yani. Ama bir şey söyleyeyim sen de kanka rahat durmuyorsun.
Hani biz artık bu işin keyif kısmını şu an sürdürüyoruz. Hani yeterince cefasını çektik zaten.
Aynen öyle.
Hani bu saatten sonra da yapacak bir şey yok ya.
Keyfindesin. Şu direksiyon otur.
Aynen. Yani şu anda hani kullan kısmındayız. Arkana yaslan güzel bir şekilde sür yani. Bunun artık başka bir yanı yok yani. Huzur veren yanı şu anda bu.
Sizin yurt dışı etiketiniz London değil mi kanka?
Bizimki Lowdown yurt dışında zaten kendileri kullanıyorlar. O yurt dışına has bir kendileri. Hani alçaklık bakımından da bizim kendimize göre bir tane sticker'ımız mevcut Transporter üzerine.
Anladım. Yani.
Anladım.
Hemen hemen her ilde varız zaten biz.
Şimdi kanka ben bu aracı seninle beraber aslında hani böyle ufaktan böyle bir aracının kapısını açıp bana böyle ufaktan göstermeni istiyorum.
Evet. Tabii ki.
Kanka bu araçta ön zaten dolu.
Şöyle söyleyeyim.
Kapı maşallah var, yer yerinde durmuyor, kapanmıyor.
Evet. Önleri ben hiçbir zaman düşünmüyordum normalde. Sağ olsunlar birkaç tane transporter görmüştüm. Hani onlara özenerekten bu hale getirdim. Yapımında elektrik olarak Emre Özdemir, buradan DNZ Sound'a teşekkürlerimi sunarım. Onunla başlamıştık. Pandizot olarak Kaya Pandizot'tan devam ettik. Gerekli bütün tesisatlarımızdan kendimiz ayarladık her türlü.
Yani zaten kapıyı kapatınca kanka bu kapı iptal. Bir kişi oturabiliyor, iki kişi koltuk var ama bir kişi oturuyor.
İki kişi sığmıyor. <laughs> Aynen, iki kişi sığmıyor.
Bir kişi oturuyor.
Onlar oturunca ben biraz daha sol tarafa doğru kayıyorum ister istemez.
Aynen öyle.
Yani emek olarak gösterdik. Hani ben bu arabanın tabanını değiştirdim, tabanını da yaptım. Yani her şeyini değiştirdim. Hani çünkü kendimiz sürdüğümüz için, kendimiz yaptığımız için hani yapıyorsak da bari birinci sınıf kalitede yapalım istedik.
Evet. Maşallah var. Cidden maşallah var.
Yani kimine göre boş bir şekilde görüyor. Yani ticaridir bu araba diyorlar ama evet, hastalık aslında var.
Aynen. Kimine göre de hastalık uzun. Uzun hastalığı da var kanka. Kimisi hatchback sever, kimisi sedan sever, kimisi minibüs sever.
Evet. Ya çok değişik. Tır sevenler buradan Tanju Akdoğan'a her türlü var yani.
Aynen öyle. Yeni bir aldığı Volvo tır aracı çok güzel. Kanka mal burada, mal yerde.
Evet.
Ticarette fiyat pazarlık verseler ne verirsin?
Yani şöyle söyleyeyim. İnternette gördüğüm kadarıyla boş hallerine Caravelle olarak 115, 120 diyen var. Malı iyi olan, kilometresi düşük olan 150 diyen de var ama benim kafamdan geçen ekstralarıyla beraber far tasarımıdır, işte ses sistemi, eğirdi, cartı curtu derken kafamdan geçen 145 bin lira fiyatı var.
145. Değer baba.
Tabii ki pazarlığı mevcut.
Maşallah. Ya illa ki bir peygamber pazarlığı olur, sünneti olur.
Şöyle söyleyeyim, yakınıma vermem beni üzer, beni üzer aslında.
Daha iyi.
Hani arabayı sonuçta sürekli göreceğim.
Niye? Ha, görüyorsun.
Hani görmek beni üzer tabii.
Ciğerin yanar.
Alsın başını gitsin, ne oluyorsa olsun artık bu saatten sonra ama.
Peki kanka içeriye neler yaptın?
Ya içeride şöyle söyleyeyim.
İçerideki bu harcama nedir?
Ses sistemi bana zamanında 10 bin liraya mal oldu. Şu anda yapmaya kalksam minimum 15 bin civarında. O da zamdır.
Zam falan, pandemi.
Bir de 10 binin içerisinde biz işçilik almadık. Çünkü kendimiz yaptığımız için.
Zaten bu arabanın çoğunu, her şeyini sen ilgileniyorsun.
Evet. Daha önce arabamız patlatıldı bir kere. 2018 yılına girerken. O zamanlar tabii gümrükten getirdiğim Servi Mega markalar vardı.
Onlar sağ olsunlar patlattılar. Benimle beraber o gün, yani o akşam diyeyim, 4 aracı patlattılar.
Oo.
Hatta olay yeri incelemeleri polislerle falan. Ben bir ay boyunca gece pazarlarına çıktım ki belki cihazlarımı bulabilme imkanım olurdu yani.
Koşturdu.
Her gün koşturuyordum.
Anladım.
Ama tabii bulamadık. Daha ve daha da iyisini yapmaya çalıştık ve yaptık da zannediyorum yani.
Maşallah, cidden maşallah. Kanka çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Aracın çok güzel. Murat, dediğim gibi aracın çok güzel. Sana çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Gelip böyle videolar çektiğimiz için. Buradan tekrardan arkadaşlar BB Garaj ailesine teşekkür ederim. Bize kapılarını açtı. Burada aracına pasta, cila, oto yıkama, motor yıkama. Dediğim gibi arkadaşlar burada birçok şeylerini yaptırabilirsiniz. BB Garaj ailesinin internet, Instagram sayfasından yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube videoma abone olup like'larsanız çok minnettar oluruz. Herkese iyi günler.
The speakers are about to blow. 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 The speakers are about to blow, blow, get low. The speakers are about to blow, get low. The speakers are about to blow, blow, get low. The speakers are about to blow, get low. The speakers are about to blow, blow.